Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi dersler. Bugün kaldığımız yerden yine devam etmekteyiz. Solucanlarla başlayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi konunun bir bütünlüğü olacak. Süngerler ve sölenterler birbirleriyle arkadaşlar bağlantılı değil aslında. Ancak hayvanların en ilkel iki grubuydu. Solucanlara baktığımız zaman bunu da üç gruba ayıracağız arkadaşlar. Yassı solucanlar, yuvarlak solucanlar ve halkalı solucanlar olarak. Önce bir e, genel özelliklerine bakalım. Eşeyli üremenin yanı sıra bazılarında rejenerasyon ile üreme var. Bakın bu rejenerasyonla üreme ile rejenerasyonla onarılma ifadelerini lütfen karıştırmayın diyorum arkadaşlar. Bazıları çift eşeyli olabilir. Yani hermafroditlik dediğimiz bir birey hem dişi hem erkek üreme hücreleri üretebilir. Kendi kendini dölleyebilir ancak bazı durumlarda çapraz dölleyebilir. Baktığımız zaman arkadaşlar hem sperm hem yumurtalar üretebiliyor ancak kendi kendini dölleyemez. Bunlarda arkadaşlar çapraz döllenme var. Çünkü nedeni şu, e, aynı birey bir zaman erkek rolünü üstlenirken başka bir zaman diliminde dişi rolünü üstleniyor. O zaman hangi rol üstlendiyse bu döngüde arkadaşlar üremeyi devam ettiriyor. Zaten çoğu bunların parazitik yaşıyor arkadaşlar. Mesela toprak solucanı serbest yaşıyor. Ancak birçok e, bağırsak kurtları dediğimiz trişinler, askarisler, tenyalar, kıl kurtları, bunların hepsi arkadaşlar ne yapıyor? Parazitik yaşıyor ve canlının vücudundaki kandan besleniyor ya da besin atıklarından, artıklarından besleniyor arkadaşlar. Şimdi e, bu tabi bu ders çok sempatik gelmeyebilir arkadaşlar. Çünkü bu tarz e, canlıları görmek hoşunuza gitmeyebilir. Yassı solucanlardan başlayalım. Bunlar arkadaşlar yassı bir hali var arkadaşlar. En bariz işte şeritler, planarya. Bakın planaryayı bilirsiniz. Böyle şaşı gözleri varmış gibi bir görüntüsü var. Yine e, şu laboratuvar görüntüsü üstündeki karaciğer kelebeği örneği arkadaşlar. E, tabii ki karaciğer kelebeği dediğimiz e, bu canlılar arkadaşlar oldukça e, sıkıntı yaratıyor canlılar üzerinde. Bunlar parazitik zaten. Bu tarz parazitler iyi yıkanmamış meyvelerden, iyi sebzelerden bize geçebilir arkadaşlar. Aynı zamanda iyi pişmemiş etlerden geçebilir. Hocam ne eti? Bu tavuk eti olabilir, bu bir sığır eti olabilir, balık eti olabilir arkadaşlar. Özellikle balık etine çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bunlarda tenya muhakkak bulunacak arkadaşlar. Bakın zaten örnekleri yazdım. Domuz tenyası, sığır tenyası sığır etinde var. Balık tenyası balık etinde var. İşte köpek tenyası köpek etinde var. Zaten bizim et dediğimiz o hayvanın kasları oluyor arkadaşlar. Ve o kas dediğimiz şeyi biz protein kaynağı olarak tüketmekteyiz. Dolayısıyla bu tarz besinlerin e, içerisinde, o kasların içerisinde e, olabiliyor bunların kistleri. Ha, hepsinde olmuyor. Bunu mesela domuzda direkt domuzun kaslarında bu tarz solucanların e, kistleri var. Tabi çok iyi pişirdiğin zaman hastalık yapıcı bir etken de kalmayan mikrobu gidiyor. E, varsa bakterisi, işte ne bileyim e, tek hücreli başka hastalık yapıcı, yapıcı canlıları ya da bu tarz parazitleri varsa öldürüyor. O yüzden mesela domuz eti haram olmasının bir nedeni de bu arkadaşlar. Et oldukça sağlıksız ve içerisinden e, çok hiç istenmeyen bu kurtçukları görebilirsiniz. E, sığır tenyası daha temiz arkadaşlar. Ancak şöyle bir şey var. E, eti nereden aldığını bilmen gerekir. Bu bir. İkincisi, e, bu tarz mesela sığırların karaciğerleri hastalıklıysa etini genelde piyasaya sürmezler. O yüzden hayvanların hasta olmaması için Sağlık Bakanlığı tarafından aşıları yapılır arkadaşlar. İç dış parazit e, şeyleri yapılır. Bunların birçok sağlık kontrolleri var ve kulaklarına küpe takarlar arkadaşlar, sağlıklı olduğuna dair. O yüzden Sağlık Bakanlığı onaylı etleri satan yerlerden e, et tüketmenizi öneririm. Şimdi balık tenyasına baktığımız zaman tabii balıkların böyle bir e, sığırlar gibi kontrol altına alınması söz konusu değil. Bu durumda da arkadaşlar temiz yıkanmış olmalı ve e, aynı zamanda taze olması çok çok önemli. Bu şekilde zaten köpek etini biz tüketmiyoruz. Onu Çinliler tüketiyorlar. Burayı geçelim. Yeterince midemiz kaldırmayabilir. E, buraya baktığımız zaman arkadaşlar bunlar da yuvarlak solucanlar. Yine yuvarlak hal almış olacak. Bunlar da yine bağırsaklarda yaşayabiliyor. Tabii ki bunların ilk defa ağız ve anüs yapısının oluştuğunu biliyoruz arkadaşlar. Anüs yapısı, bakın bir ağız açıklığından e, beslenirken anüs açıklığından besinleri dışarıya atıyor arkadaşlar. Bu askarislerle ilgili ya da kancalı kurtlarla ilgili e, o kadar kıl kıl şeyi var ki, böyle kıl kurdu diyor ya mesela, kıl şeklinde çok ince olabiliyor. Çok böyle parlak bir yapısı var bunların. E, ve bu alanda arkadaşlar eğer bağırsaklarda olan bu parazitleri temizlemezseniz ilaç alaraktan artık çok kolay tedavisi, teşhisi de çok kolay. E, mesela özellikle anüs bölgesinde çok ciddi bir kaşıntı yapar. Bunlar kıpırdadıklarından dolayı geceleri yumurtalarını bırakırlar. Sabaha kadar kaşıma olur ve e, o kişi eğer tırnaklarını temizlemiyorsa tekrardan ağız yoluyla kendi kendine enfekte edebilir. Mesela bu tarz bir hastalığı olan bir birey varsa evde, evdeki bütün bireylerin aynı anda ilaç alması gerekiyor. Çok basit de tedavisi var. Zaten teşhis yapıldıktan sonra belli başlı hapları var. Bu hapları tükettiğimizde ve e, çamaşırların çok iyi yıkanması, yüksek derece yıkanması, tuvaletin e, kısımlarının, lavaboların, havluların, ortak kullanım yerlerinin oldukça temizliğine özen gösterilmesi gerekiyor arkadaşlar. Eğer bunun önüne geçilmezse Bir zaman sonra bağırsaklardan dolaşım sistemine falan geçiş yapabiliyorlar. Ee, mesela bununla ilgili ben bir tane resim görmüştüm. Göz içerisindeki damarlarda bu solucanın oynadığını biliyorum arkadaşlar. O resmi mesela size özellikle koymadım. İnsan hani tiksinir diye, düşünür diye vazgeçtim. Şeye bakalım. Peki e, e, şeyi de söyleyeyim. Mesela bu kadar detaylı bilgiyi nereden biliyoruz? Ben e, stajımı yaptığım yerde, yani Ege Üniversitesi'nde e, bu parazitler üzerine staj yaptık arkadaşlar. Oldukça farklı hastalıklardan insanlar geliyordu İzmir'de ve bu şekilde bilgin oluyor zaten. Kavanoz kavanoz böyle solucanları gördüğümüz zaman da zaten artık bir zaman sonra etkilenmemeye başlıyoruz. Yine halkalı solucanlar yapısı itibariyle vücutları yüzeyinde neler var? Halkalar var arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten toprak solucanı var sağ alt köşede ve onun yanında hemen e, Hirudo medicinalis adında bir e, tıp sülüğü ya da bu hacamat merkezlerinde bilirsiniz hacamattan sonra sülük atma vardır. Mesela bu tarz kirli kanı, pis kanı emiyor ve bu oldukça sağlıklı arkadaşlar. Zaten ağzından hirudin denilen bir madde salgılıyor. Uyuşturucu bir etkisi var. Aynı zamanda kanın pıhtılaşmasını da engelliyor. Bu durumda da o hirudin maddesi ayrıca sağlıklı bizim için. Bu şekilde arkadaşlar bir e, şey var. Kan emici özelliği var. Küçücük bir e, solucan kocaman bir yapıya dönüşebiliyor. Ancak o senin kanın emdiğini hiç hissetmiyorsun bile. Cildin üzerinde bir soğukluk var ama onun kıpırdaması bile senin hissetmeni engelliyor. İşte halkalı solucanlar. Tabii ki bunlarda da ne var arkadaşlar? Eee Yine o dediğim gibi ağız anüs farklılaşması bunlarda da yine var. Yumuşakçalara bakalım arkadaşlar. Yumuşakçaların tabii ki e, sucul ekosistemde yaşayanları var ki daha çok sucullar. Bir de karasal ekosistemde yaşayanları var arkadaşlar. Bunlar eşeyli ürerler. Yani dişisi ve erkeği var. E, bu şekilde üremeleri var arkadaşlar. Suda yaşayan türleri e, tabii otomatikman solunum için gerekli olan oksijeni nereden alacak? Solungaçlarıyla alacak arkadaşlar. Solungaç solunumu yapacak. Karada yaşayanları ise vücut yüzeyi ile solunum yapacak. Bu şekilde e, cilt üzerinden deri e, solunumu yapacak arkadaşlar. Çoğu insanlarca, tabii ki biz insanlar, biz değil belki ama e, çok işte bu salyangozlar, midyeler falan, bunlar ne yapılıyor? Tüketilebiliyor arkadaşlar. Yine kapalı dolaşım sisteminde üç örnek vermiştik. İlk defa kapalı dolaşım sistemi e, toprak solucanlarında görülüyordu. Ancak dediğim gibi bakın yumuşakçalardan olan ahtapotlar, mürekkep balıklarında yine bunlarda kapalı dolaşım görülmekte. Geri kalanlarında açık dolaşım sistemi görülmekte. Örneklere bakalım. Mesela midye bizim ülkemizde çok fazla sevilen ve yenilen bir besin. Salyangoz, e, istiridye, yine ahtapot, mürekkep balığı, bunların çoğu besin olarak tüketiliyor arkadaşlar. Deniz ürünleri olarak tüketiliyor. Ama e, bizim ülkemizde çok az bir kesim tüketebiliyor bunları.
Genelde biz e, dinen de tabii kanı akmayan hayvanın etini yemeyiz değil mi? Bu şekilde bir inancımız var. Bu çok yaygın. Ha, bazılarının da tabii midesi kabul etmiyor. O da bir gerçek arkadaşlar. Bu şekilde midye, salyangoz, istiridye, ahtapot ve mürekkep balığı. Bunlardan tabii ki e, örneklerini kafanızda tutmanız önemli. Çünkü yumuşakçalar dediğim zaman çok daha farklı arkadaşlar. E, hayvanlar aklınıza gelmesin. Yoksa karıştırmanızı istemiyorum. Yine burada da gördüğünüz gibi çok güzel e, örnekleri var. E, istiridyeler ve e, midyeleri zaten biliyorsunuz. İşte salyangozları biliyorsunuz. Sağ üst köşedeki bir ahtapot, sol alt köşedeki de bir mürekkep balığı. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.